Bak Yusuf uzmanım, bizim çocuklar iyidir, hoştur ama biraz haytadırlar. Aman ha, sakın ola ki yüz vermeyin. Sonra tepenize çıkarlar.
Hiç hiç merak etmeyin komutanım. Asker adam haytalık yapamadı. Ben ne haytalar gördüm. Askeriyede önde disiplin.
Vallahi benden söylemesi. Siz yine bildiğiniz gibi davranın ha? Geç sıraya, geç! Arkadaşlar, sizleri yeni uzman çavuşumuz Yusuf Yiğit Türk'le tanıştırmak istiyorum. Kendisi eğitiminize yardımcı olacak. Yusuf uzmanım.
Nasılsın asker? Arkadaşlar! Bundan sonra bu sırayı ip gibi istiyorum. Hiçbir şeyi tekrar etmem. Söylediklerimi beceremeyen becerene kadar sınav teker, meşik teker. O kadar.
Ada yandık ki yandık vallahi. Herif hep de bela çıktı be.
Dertlenmeyin oğlum. Vedat Paşanız halleder. Bakın şimdi. Hele bir de bir İngilizler vardı abicim. Dört tane bunlar. Ben böyle güzellik görmedim abi. Dadundan yenmez.
Yeme Vedat, bizi yeme. Bir kere o İngiliz gacısı niye geliyor o kadar erkeğin arasından seni buluyor da sana bakıyor? Hem, hem bir kere sen İngilizce falan bilmiyor ki nasıl oluyor da nasıl onda öyle nasıl anlaşıyor? Yalan.
Doğru. Ben bilmiyorum. Ama onlar biliyor.
Oğlum onlar zaten İngiliz değiller mi? E tabi biliyorlardır İngilizceyi.
Ne diyorsun lan sen? Salak mısın? Türkçe diyorum oğlum, Türkçe. Kızlar zaten yıllardır Türkiye'den başka bir yere tatile gelmiyorlarmış. Çat pat konuşuyoruz işte, yetiyor.
Ulan sen yok musun sen? Kim bilir ne yalanlar uydurdun değil mi gacılar ayarlamak için?
Ben yalan söylüyorum. Oğlum kıskanmayın lan. Kızlar kardeşinizi paylaşamıyorlar be. Oğlum evlenmek için birbirlerini yediler be. Ben yüz vermedim.
Tabii tabii biz de inandık.
Oğlum vallahi billahi ya. Ellerinden zor kaçtım ya. Hatta kurtulmak için buraya bile davet ettim.
Alaya.
Yok. Atlı köşke var ya benim Sarıyer civarında. Saçmalamayın oğlum. Hem bir de Allah'ın İngiliz'i burayı nereden bulacak? İstanbul'a gelecek de elli altıncı alayı bulacak da kapıda beni soracak, sonra beni bulacaklar. Hadi abicim hadi.
İyi temizle uşağım, iyice parlasın. Kirmir kalmasın ha. Hop hop! Nereye? Dur bakalım, babanın çiftliği mi sandın burayı?
elli altıncı alay burası.
He burası. Ne olacak?
Ee, biz Vedat Bey'i görmek için geldik.
Uy, terliksi olanı mıdır?
Yo, hayır. Teknisyen değil. Buranın paşasıymış. Büyük komutan Vedat Paşa. Buralar hep onunmuş.
E, o zaman kesin terliksi Vedat'tır.
<laughs> Merhabalar. Yardımcı olabilir miyim?
E, sağ olun komutanım. Şimdilik pek gerek kalmadı. Ben hallettim gibi.
Sana sormadım manyak taka. Kim bu güzel bayanlar?
E, bizim terliksi Vedat'ın yavuklularıdır galiba.
Siz yetkili olmak?
Evet. Biraz yetkiliyimdir. Hatta elli altıncı Piyade Alayı <laughs> benden sorulur. Efendim ben Asteğmen Kerim.
Oh, Kerim, wonderful.
Kerim Dönmez Asteğmen. Memnun oldum.
Really? Very good. Manyak herif.
Bunu o manyak herif mi söyledi?
Yes, yes, e, Vedat Paşa. Siz en sevdiği askerisiniz.
Ben Vedat Paşa'nın askeriymişim.
Ya, sizi çok seviyor.
Bilmez miyim? Vedat!
Terliksi bu sefer kesin yandın uşağım.
Hayırdır Allah ya. Biri beni anıyor ama. Ya sol kulak çınladığı zaman iyiye mi işaretti? Neydi ya?
Ula Vedat! Şşş! Nizamiye iki tane turist karı geldi seni çağırıyorlar.
Kimlermiş?
Ula biri nişanlın mıymış, biri de yavuklun muymuş, neymiş? Karılar sabırsızlıkla seni bekliyor, çabuk.
Yok de. Cemal yok de, denetlemeye gitti de, uydur bir şey.
Olmaz uşağım, geç kaldın. Kerim Asteğmen de oraya seni bekliyor, çabuk.
Oo, paşam hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Bakın ziyaretçileriniz var.
Gördüm, ben gidiyorum. Ee, ben nöbetçiyim. Mutfakta yemeğim var benim.
Aa, aa, olur mu koskoca paşa? İlgilensene kızlarla. Ne de olsa birisi sevgilin, birisi nişanlın. Daha gelecek var mı karın, sözlün?
Tövbe estağfurullah, tövbe. Hello. Hello.
Kız Jennifer. <laughs> Ne güzel yanmışsın da. Ben seni tanıyamadım ya. Olga. Kız Maşa. Dur dur seni mi bulacağım? Gümüşlük, Özak Pansiyon. Karanlıktı. Bebeğim ziyarete geldik demeyin sakın.
Ya ne desinler paşam, ne istersin? Hı? Seni almaya geldik, hadi çıkıp gezelim mi desinler manyak herif.
Aslında işte fena olmaz komutanım ha.
Arkadaşı Çeşme civarına kadar süründür. Geldikten sonra da haber ver, konuyu bir daha değerlendirelim.
Emredersiniz komutanım. Da Bursa yolu üzerinden mi götüreyim, Çanakkale yolu üzerinden mi? Bursa daha iyi tanırım.